Bu da başka bir bölme. Yine nitelikli 3 çıta. Burada kraliçeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Kraliçe şurada. Henüz daha yeni yumurtluyor. Kraliçe çiftleşmiş. Gayet güzel bir Karpat. Kraliçenin çıktığı ana arı memesi. Şöyle biraz daha yakından görün. Arkadaşlar bizim kraliçeler şimdi tabii herkes farklı düşünebilir. Marlboro sigarasının izmariti gibi olacak. Yani onun haricindeki diğer küçük kraliçeler olduğu zaman benim hoşuma gitmiyor. Abi şu şeyi alır mısın? Ana memesini al abi. Ana memesini. Yani benim hoşuma gitmiyor. Dolayısıyla ben böyle kraliçelerin biraz daha iri, daha böyle büyük olması taraftarıyım. Tabii bir de iyi beslenmesi gerekiyor. Şimdi buradaki çiftleştirme, küçük çiftleştirme kutularındaki kraliçelerden boyut olarak fazla olmasının sebeplerinden bir tanesi büyük çıtalarda. Yani şimdi düşünün, bir çıta arısı olan bir koloniyle çiftleşme uçuşuna hazırlanması başka. 3 çıta arısıyla olan bir kraliçenin çiftleşme uçuşuna hazırlanması arasında tabii ki besleme farkı olacak. Ondan sonra besleyici koloninin farkları olacak. Yani birçok farklardan söz edeceğiz. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Arılık şu şekilde benim. Şurada bir tane de tuzak kovanım var. Ama maalesef oğul falan <laughs> yakalayamıyorum. Benden tabii çıkıp kaçıp giden oğullar oluyor. Yani her ne kadar oğul engellemeye yönelik değişik çalışmalar yapmış olsak da maalesef kaçırdığımız oğullar da var. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Saygılar, selamlar.